Labubu hasta olmuş. Hemen labubuyu düzeltiyoruz. Labubumuz çok kötü. Ateşine bakalım. Yanıyor. Yanıyor. Tam yüzde otuz derecesi var. Hemen düzeltmek için labubu çorbası yapıyoruz. Hemen labubu çorbası yapıyoruz. Bir bardak su çıkartıyoruz ki labubumuz iyileşsin. Özel özel sistemlerden baktım. Çok uğraştım bakarken. Elim acıdı. Lavabo için değer. Şimdi neymiş? Bir de özel paket şekerlerdenmiş. Ama e, lavabonun sanki renkisi beyazsı sarı kullanmanız lazım demişler. Hemen yapıyorum, uyguluyorum ben. Ama paketi açmayın demişler. Böyle. Attım. Hemen düzeltmem lazım. Lavabomuz kanama. Sonra da karıştırmamız gerekiyor. Doğru taktik bu arkadaşlar. Lavabom ya şimdi beyaza dönecekmiş. Karıştırıyorum. Evet oldu. Ve lavaboma götürüyorum bunu. Arkadaşlar. Şu şekilde karıştırdıktan sonra ilk önce hapı veriyoruz. Labubucum yer misin? Dikkatli. Ben bunu ye, ben bunu dikkatli besleyeceğim. Ye hadi bakalım. Yes, güzel <laughs> labubum yer misin? Bak hastasın. Ne olur ye. Ay yemiyor da. Kız bir yesene. <laughs> Neyse şimdi ben yediririm. Sonunda yedi. Arkadaşlar. Şimdi de özel karışımlı suyunu içeceğiz. Allah babacığım iç. Bunu içince kendine gelecekmiş. Birkaç güne. E, kaşıkla besliyorum. Bu şekilde. Karıştırayım.
Ben besin kaşığı da vereyim. Ay verirken çok yoruldum. Neyse ki hemen iyileşti. Çok üzüldüm arkadaşlar. Çok sinirlendi. Neyse şimdi bardağımızı koyalım. Labumuzu yatırma vakti. Birkaç güne olan haberi vereceğim arkadaşlar. Korkmayın. Hadi iyi geceler. Labum uyuyor. Hiç kimse gözükmüyor. Yerim ben seni. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hoşçakalın.